Dernekpazarı Vakfı YouTube kanalından herkese selamlar. Biz başkanımızla beraber bu akşam derneğimizin on yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde yapmış olduğu Güldür Gecesi'nin bir genel değerlendirmesini yapacağız. Evet başkanım. Şu anda nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ ol İsmail abim.
Evet, büyük bir yorgunluk yaşadınız. Geçti mi yorgunluğun?
Evet. Yorgunluğumuz geçti.
Evet. Şimdi başkanım, programa başlamadan önce sizi belki de tanımayanlar var. Bir kısa olarak kendinizi tanıtırsanız çok memnun olurum.
Kısa olalım. Şimdi ben e, Dernekpazarı Yenice Mahallesi'nden e, Coşkunlardan, bize Süleyman Efendi oğulları derler. E, rahmetli Enbiya Coşkun'un oğluyum. Bin, bin, bin dokuz yüz, bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum.
Evet, tanıyoruz babanızı. Allah rahmet eylesin.
E, İlkokulu Dernekpazarı'nda, ortaokulu Araklı'da, lise bir kısmını burada İstanbul'da, son iki yılını Dernekpazarı'nda, e, bir iki yılda Açık Öğretim Fakültesi şeyim var.
Eğitiminiz var.
Evet. Ondan sonra işte evlendik, İstanbul'a geldik, yerleştik.
Yerleşti.
İşte bir yerlerde çalıştık. Daha sonra ticari hayata atıldık. Aşağı yukarı otuz altı otuz yedi senedir İstanbul'dayım.
İyi, çok güzel. Şimdi başkanım, e, biz burada yapmış olduğumuz programda tabii ki biz Dernekpazarlı hemşerilerimizi bu programın akışını, işte gelişini, nasıl yapıldığını anlatacağız.
Evet.
Onlar da bilsinler. Çünkü bizim vakfımız şeffaftır. Şeffaflık üzerine kuruludur.
Her şeyle beraber.
Herkesin de bilmesinde fayda vardır. Onun için şimdi size konumuza başlayalım. Vakıf gecemizde öğrenci burslarına kaynak bulmak için tertiplenen yardım ve dayanışma gecesi öncesinde neler yaşandı? Ne gibi çalışmalar yaptınız?
Evet.
Bahsederseniz memnun oluruz.
Ben e, tabii öncelikle senin aracılığınla beraber bütün Dernekpazarlı hemşerilerime buradan selamlarımı, saygılarımı göndereyim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İşte biliyorsunuz İsmail abi, bizim e, vakfımızın öğrenci burslarını ödeyebilmek için yeterli kaynağımız yok. Her ne kadar işte şu anda bulunduğumuz binada işte dört beş tane kiracımız olsa bile bunlar bu bursları ödeyebilmek için yeterli değil.
Değil, evet.
Mecburen farklı etkinlikler yapmak zorundayız.
Geçen sene deprem dolayısıyla bu geceyi iptal ettik. Önceki sene pandemi dolayısıyla yapamadık.
Pandemi, evet.
Yani genelde e, bursları durumu iyi olan insanlardan e, böyle bağış gibi, zekat gibi gelirlerle karşılıyorduk.
İnsanlardan topluyoruz.
Yetmediği durumlarda bu tür etkinlikler yapıyorduk.
Evet.
Bu sene geceyi de bir hedef koyarak o şekilde şey yaptık, e, düzenledik. Bizden önceki dönemlerde e, rahmetli İdris Keskinci abimiz, evet, onun bu vakıfta çok emekleri var.
Evet, Allah rahmet eylesin. Emeği var.
Keza Fikri Kurt abimiz, ona Allah sağlıklı uzun ömürler versin.
Amin.
Onların zamanlarında genelde e, toplayabildiklerini toplarlardı, kalanını kendileri ceplerinden verirlerdi.
Kendileri temin eder.
Bir sorun olmazdı. Ama şu anda bizim e, bursları toplayabilmek için işte böyle gecelerdi, işte kermesti, işte futbol turnuvasıydı. Bu tür etkinlikler yapıyoruz. E, bu sene de e, gecemizi bir yapalım dedik. Aradan epey zaman geçti. E, sağ olsun arkadaşlar da e, çok güzel çalışmalar yaptılar. E, geceyi gerçekleştirdik.
Evet. Evet, çok güzel. Ee, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar herhalde.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi başka bir konuya geçelim. Katılım konusunda beklentiniz karşılandı mı? Yani bu konuda yeterli tatmin oldunuz mu yani?
Şimdi tabii memnun olduğumuz durumlar oldu ama e, bizi mutsuz eden durumlar da olmadı değil.
Evet. Oldu yani.
Yani oldu. Şimdi e, hem ülke insanımız hem de Müslüman dünyası olarak maalesef son dönemlerde zor şartlardan geçiyoruz.
Evet, şu anda
İşte bu dönemleri aşmak için e, birlik ve dayanışma içinde olmak gerekiyor biliyorsun. Biz bu gecede maddi bir gelir etmenin yanında esasında bu birlik ve beraberliği sağlamak da istiyorduk.
evet, aynen öyle.
İnsanları bir araya getirmek, eski anılarımızı hatırlayıp tazelemek, onun yanında işte güzel vakit geçirmek ve yani yaptığımız geceden sonra aldığımız yorumlardan bunu da başardığımızı söyleyebilirim.
Evet, ben de e, o gece röportajlar yaptım. Gerçekten gecemiz çok güzel oldu. Çok beğeni aldı. Artı devamlı sürekli yapılmasını istiyorlar. Her sene en azından bir tane olsun diyorlar. Ee, Yıllarca birbirlerini göremeyen insanlar orada kendileri gördüler, sohbet ettiler. Yani güzel oluyor yani güzel şeyler.
Şimdi zaten biz e, zorlukları eğer aşmak istiyorsak kesinlikle birlik olmak zorundayız.
Evet, bizim
Bir araya gelmek zorundayız. Ancak o şekilde başarılı oluruz.
evet
Tabii e, dediniz işte beklentileriniz karşılandı mı? Ama e, mutsuz olduğumuz durumlar da oldu.
konu evet
E, onda da biliyorsun bizim e, ilçemizin yetiştirdiği böyle ülke yönetiminde söz sahibi bir sürü insanlarımız vardı.
var, evet
E, o insanlarımızı ben e, özellikle arayıp davet etmeme rağmen e, Süleyman Gündüz abimiz haricinde işte Eyüp Aşık Bey'i aradık, Sebahattin Öztürk Bey'i aradık, Berat Albayrak, işte Sabri Erdil.
hariç gelen olmadı diyorsun.
Bunlara hem davetiye gönderdik hem aradık ama maalesef bu konuda yani biz onların da yanımızda olmasını çok arzu ediyorduk.
Gelmediler. İsteriz tabii.
Olmadı, yapacak bir şey yok ama mutlaka geçerli bir mazeretleri vardır.
Vardır inşallah yani.
Ee, aksi bir şey olmasın. İnşallah bundan sonraki yıllarda beraber oluruz diyorum.
Evet. Evet Hasan Bey. Böyle büyük organizasyon işleri kolay işler değil. Zorlandığınız durumlar oldu mu?
Şimdi İsmail abi biliyorsun dünyanın en zor işi insanları memnun etmek.
Evet, o var.
Yani e, biz yönetim kurulu olarak bütün arkadaşlar çok özverili bir şekilde çalıştık. E, gerçekten bu konuda böyle iyi niyetli bir ekip de oluşturduk. E, ne bir derneğe, bir vakfa veya bir kişiye karşı bilerek bir yanlış yapma şansımız yok zaten.
Yok, yok tabii.
Ama eksiklerimiz her insanda olacağı gibi bizde de mutlaka vardır yani.
Vardır.
Bu eksikleri olmadı desek yanlış demiş oluruz. Buradan ben bu eksik kaldığımız, ulaşmakta zorlandığımız arkadaşlardan, kuruluşlardan özür diliyorum yani. İnşallah bir dahaki programlarda bu eksikleri yapmayız.
Evet, doğru. Daha iyi olur.
Ama yani bu vakıf işlerinde, hayır işlerinde çok böyle kişilerin böyle kapris yapması, alınganlık göstermesini çok da doğru bulmuyorum. Yani biraz anlayışlı olmak lazım böyle durumlarda.
Doğrudur, doğrudur.
Onun haricinde bu konuda söyleyeceğim başka bir şey yok.
Şimdi başkanım ben e, buna bağlı olarak bir soru daha sormak istiyorum. Şimdi bu vakıf işleri biliyorsun Allah rızası için yapılıyor ve zorla da yapılan bir iş değil.
Evet.
Yani bu işe gönüllü olmak lazım.
Gönüllü olmazsanız zaten olmaz.
Olmaz. İşte siz bu gönüllü olmayı Kabullendiniz.
Evet.
E tabi e, tenkitleri de kabulleniyorsunuz. Çünkü gönüllüsünüz bu işte. Sizi zorlan kimse buraya getirmedi.
Evet.
Şimdi bu durumda mesela gönüllü olduğun bir işte, Allah rızası için yaptığın bir işte küsmek olmaz.
Olmaz tabii.
Olmaz. Yani kime küseceksin?
Şimdi biz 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 küsmüyoruz zaten.
Vakıfa küsülmez. He.
Biz sadece mesela bu tür organizasyonlarda yoğunluktan dolayı unuttuğumuz, yani davet konusunda diyelim, ulaşma konusunda diyelim, unuttuğumuz arkadaşlarımız olabilir.
Evet.
O oldu da, oldu da.
Olabilir, olmuştur da muhakkak.
Ee, ama bunu e, telafi etmek için elimizden gelen ne varsa onu da yapmaya çalıştık. Bizi anlamayan arkadaşlarımız olduğu için böyle bir serzenişte bulunuyorum ben.
Evet. Evet, evet.
E, dedik ya bu hayır işidir. Biz buradan ticari bir gelir etme peşinde değiliz.
Değiliz tabii. Yani yapılan olan gelir de zaten bir hayır olan öğrenci eğitimlerine katkı sağlamak.
Aynen, aynen öyle.
He, öyle. Başkanım, bu geceyi düzenlerken maddi olarak mutlaka bir hedefiniz vardı. Hedefinize ulaştınız mı?
Şimdi İsmail abi, nokta burası, evet.
Ya en önemli konu burası. <laughs>
Şimdi e, bir kere yapılan bir organizasyonda başarılı mıyız, değil miyiz? Bunun değerlendirmesini yapabilmek için öncesinde mutlaka bir hedef koymak zorundasınız. Biz de e, yönetim olarak koyduğumuz hedef olabildiğince ne kadar yapabiliyorsak o ölçüde maddi gelir elde etmek istiyorduk. Birinci hedefimiz buydu. İkinci hedefimiz bir çatı altında, bir organizasyonda bütün dernek pazarının bütün mahallelerini ortak bir hedefte buluşturmak. Böyle bir kampanya gibi bütün insanların böyle özverili bir şekilde elini atacağı bir hedefe beraber yürümek istiyorduk.
Çok güzel.
Bir diğer hedefimiz işte insanların hasret gidermesini sağlamaktı.
Evet. Buluşmalarını sağlamak.
Biz daha önce yani hem Türk milleti olarak hem işte İslam dünyası olarak aynı dualara amin diyebilmeyi istiyorduk.
Evet.
Bu gecede biz bunu da gerçekleştirdik. Hep beraber bu geçtiğimiz zor dönemlerden dolayı bu dualarımızı da hep beraber gerçekleştirdik.
Dualar yapıldı. Evet.
O yüzden hedeflerimize vardığımızı çok rahat söyleyebilirim yani.
Evet başkanım. Şimdi geceyle ilgili görüşlerinizi, işte temennilerinizi, işte yapılanları yok.
Son bir değerlendirme yapalım diyorsun.
Şimdi ben başka bir soruya gireceğim de. Şimdi önümüzde biliyorsunuz Ramazan bayramı, şey Ramazan ayı var.
Ayı var.
İşte bu ayda dernek pazarlı olup da ihtiyaç sahibi olanlara gıda yardımında bulunacak mısınız? Böyle bir programınız var mı? Varsa e, mahalle muhtarlarımızın vasıtasıyla mı bunları alacaksınız?
Şimdi ben önce tabii e, dedim ya, biz burada bir ekip olarak çalışıyoruz. Ben her ne kadar başkan olsam da e, tek yetkili ben değilim. Yani bir yönetim kurulumuz var.
Evet, bir
Ama benim e, şeyimde tabii e, benim e, planımda böyle bir hizmet var.
mütevelli heyeti var. Var.
Ben bunu yönetim kurulu arkadaşlarımla konuşacağım, paylaşacağım. E, Dernekpazarı Vakfı olarak hem e, İstanbul'da kendi e, yöremizden değil de etrafımızdaki ihtiyaç sahipleri hem de e, ilçemizdeki mahallelerde ihtiyaç sahiplerini tespit edip, bunda ben Kaymakam Bey'le de e, görüşeceğim.
Sahipler.
Ondan da yardım almayı düşünüyorum. E, böyle ortak bir organizasyon yapmayı düşünüyorum ama bu, burada tabii yönetim kurulunun da bu işe istekli olması lazım.
İnşallah çok da güzel olur.
Bunun için ayrı bir kaynak gerekiyor çünkü.
Evet. Evet.
Bu kaynak olmadan hiçbir şey olmuyor. Bugün yani e, çok basit bir şey, bir poşet marketten bir şey alacak olsanız beş yüz liradan aşağı çıkamıyorsunuz.
Çok pahalı ya. <laughs> Çok pahalı. Değil mi? Değil mi?
Yani onun değerlendirmesini de iyi yapmamız lazım.
Evet başkanım. Şimdi yine vakfımızla ilgili yardım e, programları yapılıyor. Dernek Pazarı'nda vakfımızın ilgilendiği bir kız Kur'an kursumuz var.
Evet.
Buraya her sene e, kurbanlarını bağışlayan insanları organize ediyorsunuz ve bir yıllık Kur'an kursunun et ihtiyacını temin ediyorsunuz.
Karşı.
Bu konuda çalışmanız var mı?
Bazen
Ne yapacaksınız bu sene?
tabii bunu zaten bunu her sene yapıyorduk zaten.
Bunu öğrenelim.
Ee, biraz daha da böyle genele yaymak, daha fazla katkı toplamayı hedefliyoruz tabii. Ee, ne kadar oraya yardımcı olursak o derece e, görevimizi yap, yapmış oluruz. Yani orası bizim için gerçekten önemli.
Evet.
E, ama şeye yine devam edeceğiz yani kurban organizasyonuna.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi size son sorumu soracağım. Son olarak hem geceyi genel olarak değerlendirmenizi ve bundan sonraki çalışmalarınız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tamam.
İzleyicilerimiz izlesinler. Şeffaf bir program.
Şimdi şimdi gecedeki konuşmamda da belirttiğim gibi bizim hem ülkemizin hem bizim geleceğimiz gençlerdedir.
Evet, kesin öyledir.
Şimdi e, İslam dünyası dedik ya, her zaman olumsuz bir durum yaşadığı zaman işte Siyonistler ve işbirlikçileri İslam'a karşı bir savaş açtıkları zaman biz ne yapıyoruz? Hemen diyoruz ki bu Siyonistlerin mallarını boykot edelim.
Evet.
Mallarını almayalım.
Yapamıyoruz da. Hep onların malları. <laughs>
Şimdi, <laughs> şimdi tabii bu belki onları biraz zayıflatıyor bu durum. Yani biz boykot yapıyoruz. Belki onlar biraz bu işten zarar görüyorlar ama esas bizim yapmamız gereken onların mallarını kendimiz üretmemiz lazım.
Ha.
Onlara en büyük zararı o şekilde verebiliriz.
O şekilde.
Bunun için işte diyoruz ki eğitim, eğitim, eğitim. Bir şeyleri başarmanın yolu eğitimden geçiyor. Yani biz eğitimimizi düzgün yaparsak, gençlerimize bu konuda yön verirsek, eğilirsek, imkan sağlarsak ancak biz bu düşmana bu şekilde zarar veririz.
Evet.
Bunu başarmamız lazım.
İnşallah.
İkincisi, yani hem e, sivil toplum kuruluşu olarak, kişisel olarak da bütün hepimizin e, devletimize karşı, çevremize karşı sorumluluklarımız var. Bu sorumluluğumuz gereği e, hem ihtiyaç sahiplerine hem e, bizden talepte bulunanlara, gençlerimize karşı da ne gerekiyorsa yapmamız lazım.
Yapmak lazım.
E, İlçemizde bulunan az önce dediğim, dediğim gibi yatılı Kur'an kursunun ihtiyaçlarına yardımcı olmaya devam edeceğiz. İlçemizin gelişmesi için, şimdi son zamanlarda da biraz o konuda da seçim şeyinden dolayı çok bu bizim, biz seçimin, seçimlerin, siyasetin dışında bir kuruluşuz.
Evet. Evet.
Ama e, ilçemizin de gelişmesi için bizden bir talepte bulunulursa, bir şey istenirse bu yönde de elimizden gelen bütün katkıları vermeye hazırız.
Zaten bizim ilçemizin en büyük sivil toplum kuruluşu bizim vakıf, değil mi?
Evet, evet.
Diğer e, mahallelerin dernekleri var ama çok pasif yani, belki de bilmiyorum yani.
Ya şimdi tabii şimdi birlik olursak güçlü oluruz.
Tabii.
Çünkü küçük şeylerin yapabileceği şey sınırlıdır.
Bölmemek lazım.
Bölmemek ama hayır, bölsek bile belli durumlarda, belli zamanlarda bir ol- olmayı becerebilmek lazım.
Bir olmak lazım. Bir, bir olmak.
Bir araya gelmek lazım.
Evet.
Dolayısıyla biz birlik ve beraberlik içerisinde çekişmelerden, böyle kısır döngülerden uzaklaşıp elimizden ne geliyorsa hayır yolunda, iyilik yolunda, eğitim yolunda yapmak zorundayız.
Yapmak zorundayız. Zaten vakıf e, siyasilerin üstündedir. Burada siyaset yok zaten. Bir sağcısı, solcusu hepsi bir amaçta birleşmesi lazım ki orada bir gelişme olsun, bir şey olsun.
Aynen öyle.
Evet.
İşte bu doğrultuda biz diyoruz ki durmak yok.
Yola devam.
Çalışmaya devam İsmail abi.
<laughs> Devam. İnşallah.
Ben e, teşekkür ediyorum. F- fırsat verdin. Başka sorun varsa da alayım ben yine de.
Teşekkür ederiz. Var. Şöyle, vakfımızın hizmetinde bulunan, çalışan Bütün başkanlarımıza, bütün mütevelli heyetimize candan teşekkür ediyoruz. Ölmüşlerimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Başkanım en son seyircilerimize, dernek pazarlarına selamlarını, demenlerini iletirsen memnun olurum.
Ben eyvallah. Ben e, buradan senin aracılığınla beraber bütün e, bütün e, dernek pazarındaki hemşerilerimize, bütün gençlerimize hepsine e, selamlarımı gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Bizi desteklemeye devam etsinler. Onların e, sadakalarının, bağışlarının yerine ulaştırabilecekleri en güzel kuruluş bizim vakfımızdır.
Evet.
E, o konuda bizi yalnız bırakmasınlar. Biz de elimizden geldiği kadar e, gençler konusunda onlara yardımcı olalım.
Evet.
E, bırakmayalım. Ama gençlerin de, bu programı izleyen gençlerden de özellikle rica ediyorum. Çok onların mesela vakıfla ilgili e, şeylerinden memnun değilim. Yani çok fazla e, gelmiyorlar, ilgili değiller.
Gelme, ilgili.
E, sadece e, burs alma peşindeler. Ama onların da onların da bir şeyler vermesi lazım.
Evet, o da var. Evet, vermesi lazım.
Bu e, karşılıklı olursa güzel olur.
Çok güzel olur.
E, biz de bundan şevk duyarız yani.
Bir de hayırseverlere ne söylemek istersiniz? Bunlar e, müşteri olsunlar mı? Yani verdikleri para yerine gidiyor, değil mi?
Kesinlikle yüzde yüzünde emin olabilirler. Verdikleri para ne amaçla verdilerse o amaçla yerine ulaşılıyor, ulaştırılıyor.
Evet.
Bizim vakfımızın da işte burada bir personelimiz var, ufak tefek giderlerimiz oluyor. Ama bunların tamamen karşılamasını kendi kira gelirlerimizden karşılıyoruz. O yüzden bağış olarak olsun, zekat olarak verilen olsun, ne veriliyorsa yerine ulaşılıyor, ulaştırılıyor. Ee, öğrencilerimize bazı e, yerlerde duyuyorum işte siz durumu iyi olan öğrencilere de burs veriyorsunuz, işte bu doğru değil diyenler oluyor.
Veriyorsunuz. Öğrencinin iyisi olmaz.
Bir kere e, zaten durumu çok iyi olanlar burs almak için müracaat etmiyorlar.
Müracaat etmiyor, evet.
Durumu iyi gibi görünüp kendi ailesinden yeterli desteği almayanlar var. Babanın durumu iyi ama bu çocuğa yansımıyor mesela.
Ama alamıyor.
E bu durumda o çocuk ne yapsın? Bize müracaat ediyor. Artı biz sadece işte durumu kötü, şey iyi veya kötü diye ayrımdan ziyade biz istiyoruz ki insanlar buradan bir şeyler alsınlar, ileride onun karşılığında yine yöremize, çevremize, bize bir şeyler versinler istiyoruz.
Evet.
Bak bu akşamki gecedeki konuşmada e, Süleyman Gündüz abimiz ne dedi? Ben dedi zamanında dedi Çaykara Vakfı'ndan dedi burs aldım dedi.
Ben burs aldı.
Şimdi bu çok güzel bir ifade. Bak unutmadı. Yıllar geçti aradan. Biz aynı şeyleri bizim vakfımızdan da burs alıp önemli yerlere gelenler var.
Bir sürü insan var, evet.
İşte onları da biz mesela isterdik. Onlar da yanımızda olsun. İşte bu konuda ben biraz serzenişte bulunuyorum.
Doğrudur. O yıllardan beri var o. Ne yapalım yani? Bu da böyle. <laughs>
Yani bu da böyle deyip kabullenmeyeceğiz. Onları bu konuda ikna etmeye çalışacağız.
İşte onları buraya çekmek için neler yapmak lazım? Bir de o var.
İşte onlar önerilerini sunacaklar bize. Biz her şeye açığız.
Ha, değil mi?
Bak herkesin her türlü önerisine açığız.
Evet.
Burada aşağı yukarı yani yönetim kurulu her ne kadar sekiz asil, sekiz yedek üyeden oluşsa da biz toplantılarımızı burada hep beraber yapıyoruz.
Evet.
yirmi kişi bir olayı değerlendirirse oradan çok güzel şeyler ortaya çıkar. O yüzden kimsenin kafasında soru işareti olmasın.
Evet. Çok güzel. Oldu. Son olarak e, Dernekpazarı Vakfı YouTube kanalına abone değilseniz abone olun. Oradan bütün gelişmeleri, haberleri, eğlence programlarının hepsini izleyebilirsiniz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Evet başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, saygılar.
Selamlar. Oldu. Çok teşekkür ederim başkanım.
Hoşça kalın. Eyvallah İsmail abi, sağ olasın.
Sağ ol.